Kumarın hayatınızı nasıl mahvedeceğini, mahvettiğini, mahvetmekte olduğunu ve sizi çok zor durumlarda bırakacağını anlattım, anlatmaya devam ediyorum. Bugün yanıma sevgili Onur geldi. Onur hem benim hem Tuna'nın avukatı. Genç olduğuna bakmayın, çok tecrübeli ve yılların avukatı. Bugünkü konumuz kumar suçları. Özellikle internette kumar oynayan, yasa dışı yollarla, yasal yollarla oyun oynayan insanların hangileri suç işliyor, başına ne gelir? Siz bana bunu çok soruyordunuz. Ben de bunu işin uzmanı olan sevgili Onur'a sordum. Ama siz şimdi şuradan hemen abone oluyorsunuz. Sorularınız varsa lütfen aşağı yorumlara yazıyorsunuz. Videoda hype özelliği var. Hype etmeyi unutmuyorsunuz. Eğer merak ettiğiniz şeylerin devamını istiyorsanız da aşağıda belirtiyorsunuz. Onurcuğum ne haber?
İyidir, ne olsun. Öncelikle teşekkür ediyorum genç iltifatın için.
<laughs>
Abi, bence ruh olarak bizden gençsin.
Sen gençsin oğlum, gençsin.
Onu söyleyeyim. Ruh olarak sen bizden de gençsin.
Ben dinozorum. Ben dinozor oldum.
Yo, oğlum.
Onur, kumar suç mu abi?
Suç.
Yani mesela Milli Piyango suç mu?
Bitti. Değil tabii.
Kumar mı?
Tartışılır.
Tartışılır. İddia oynamak suç mu?
Değil. Kumar mı? Tartışılır.
Neye göre tartışacağız bunları?
Şimdi tartışılır. Şöyle suçun tanımı
Abi sen bize önce şu kumarın nesi suç nesi değil onu bir anlat abi.
değil, söyleyeyim. Eğer devlet kontrolünde ve lisanslı kuruluşlar tarafından bir şans oyunu varsa ortada, bunun bir suç unsuru taşıması imkansız. Çünkü zaten devlet onaylamış. Bu dünyanın her yerinde böyle. Bildiğimiz anlamdaki kumar içinde böyle. Çünkü kumar bizim ülkemizde suç. Yani kumar olarak evet.
Biz seninle ikimiz şurada otururken çıkarsak tek mi çift mi oynasak?
Evet, suç.
Polis gelse siz ne yapıyorsunuz dese, tek mi çift mi oynuyoruz dese başımıza iş gelir mi?
Evet. Evet. Suç. Evet. Kumar. Yani bizim şu anki Milli Piyango Genel İdaresi'nin yaptığı ve diğer e, lisanslama ara devletin lisanslarıyla olan yapılan şeyler tabii ki suç değil. Ama günümüzdeki zaten en yaygın şey sanal kumar.
Hmm.
Sanal kumar kesinlikle ve kesinlikle suç. Her anlamıyla suç. Oynatmak, oynamak, oradaki parayı tahsil etmek, oradaki para, oraya para yatırmak vesaire, en son ya en çok insanların başına bunlar geliyor. Suç anlamında.
Ama şimdi bu kavram ben bir, bir kumarın yasal olanı da olmayanı da sizi götürür. Bunu en başından ben belirteyim.
Evet.
Yani yasal olsa da götürür, olmasa da götürür. Benim derdim bu ikisi arasında bu iyi bu kötü demek değil. İkisi de kötü. Ama özellikle son polisin yaptığı operasyonlarda pek çok insan hesabını kullandırmadan, başka şeylerden falan filan <clears throat> içeriye girdiler.
Evet. Evet.
Yani mahkemeye çıktılar, hapis yatanlar var. Ve bana bununla ilgili de bir sürü sorular soruyorlardı. Ben de kendime göre bir takım cevaplar veriyordum ama tabii ki bunu bir hukukçuya sormak en doğrusu.
Evet. O zaman şöyle netleştirelim, sınırlarını çizelim.
Sınırları çizelim.
Oynamak ve oynatmak arasındaki fark.
Ha.
Oynayana ne olur? Oynatana ne olur? Oynayan, e, kumar oynayan bir idari para cezasıyla bu işten yırtar mı? Onu söyleyeyim.
Tamam.
Bunun dışında da e, şu da var. Bunun hepsini bir kenara bıraktım. Sen sanal kumar oynamışsın. Sana ceza kestik devlet olarak. Bana bunu öde de diye de dolandırıcılık var. O da bunun başka boyutu.
Ha.
Şimdi öncelikle oynatmadan başlayalım.
Peki.
Kumar oynatmak bir suç. Çok büyük bir suç. Öncelikle onu söyleyelim.
Yani biz burada seninle tek mi çift mi oynuyoruz?
Bu çok büyük bir suç.
Bunu, bu, bunu oynatan adam suç.
Evet, suç.
Ha. Tamam.
Ee, bu, onun tam bir tanımı var. Kumar işte oynanmasına yer sağlamak, aracılık etmek, şu bu. O büyük suç.
Bu hani uyuşturucu onun gibi.
Evet. O, onun gibi te, yer temin etmek gibi.
Ha, yer temin etme.
Yer temin etmek gibi. Aynı şey hatta şeyde bile, fuhuşta bile var yani.
Yer temin.
<laughs> Onun için evet, aracılık etmek, temin etmek gibi.
Pezevenklik daha üstü falan.
Evet, onların hepsi suç.
Ha, ha.
Oynamak ceza hukuku anlamında, T C K anlamında bir suç değil oynamak. Ama kabahatler kanunumuza göre idari para cezasına tabi bir kabahat.
Hı.
Kumar oynamak.
Hı.
İdari para cezası kişilere düzenleniyor. Bana gelen en çok soru, ya o yıldan yıla değişiyor.
Kaç para mesela?
Net bir şey söylesem yanıltmış olurum. Ee, çok büyük bir para cezası değil. Ama ikincisi, üçüncüsü vesaire olur, katlanarak gidiyor. Sadece şunu söyleyelim. Oynamak suç değilmiş, ne olursa olsun dediğimiz anda işimiz bitiyor. Sebebi şu. Siz bir kumar oynadınız. O para size nereden gelecek? Ya gelmeyecek ilk seçenek, kazansanız bile, ki zaten kaybetme oranı yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Kazandı gözüktünüz diyelim sanal kumarda. O size gelen para da bir dolandırıcılık neticesinde bir kişinin dolandırılan parası olacak. Çok yüksek ihtimalle. Burada ne oluyor? Sizin I B A N'ınıza gelen para artık devletin radarına giren bir e, biçimde hem vergi dairesi anlamında hem savcılık anlamında sizin önünüze bir yerlerde çıkıyor. Bir bakıyorsunuz sizi bir ifadeye çağırıyorlar. Sen burada bir dolandırıcılık maksadıyla yapılan bir suçtan ele geçirilmiş parayı kendi hesabına almış oluyorsun. Bu da sen, senin o suça iştirak ettiğine kuvvetli bir delil oluyor.
Dur abi dur, bir daha bunu sakin sakin anlatayım.
Evet.
Şimdi ben kumar oynadım.
Sanal kumar oynadım.
Bir, bir adamlara para gönderdim. Çünkü bu yasal olmadığı için şahıslara gönderiyorlar bunlar, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Bir şahıslara birine para gönderdim.
Evet. Evet.
Oradan da bana bir para geldi.
Evet.
Bunun hangi tarafı suç?
Şimdi para gönderdik. Sanal kumar oynadık. Muhtemelen bizim gönderdiğimiz hesap zaten bir suç unsuruna sebebiyet veren bir hesaba para gönderdik biz.
Hesap. Hmm.
Bir kere I B A N kaydımız oluştu mu? Oluştu.
Oluştu.
Tamam.
Şimdi sanal kumar oynandı. E, bu bir idari para cezamızı buradan aldık. Daha sonra kazanmadık ama eskaza hadi diyelim kazandığımızı gördük ve işte yatırdığımızın onda birini çekmek istedik oradan.
Bir parayı.
Çok büyük ihtimalle zaten göndermiyorlar. Hadi dedim, gönderdiler. Bu sefer de başka üçüncü bir kişinin dolandırıldığı bir para size geliyor. Yani sizden, siz yasal bir kurumdan bir şans oyunu oynamadığınız için o gelen para da kirli bir para.
Ha.
Şimdi siz e, bir yerde S G K'lı çalışan bir insansınız veya iş arayan bir insansınız. Sizin hesabınıza böyle bir para geldiğinde bunun kaydı ömrünüz boyunca silinmiyor. Bir gün bir soruşturma dosyasında şüpheli sıfatıyla yargılanıyorsunuz. Soruşturuluyorsunuz diyelim. Bunda sizin bu paranın hesabı sizden neticede soruluyor. Ve bu insanların hayatında geri dönülemez bir duruma sokuyor insanları. Çünkü dolandırıcılık, bilişim sistemini kullanma şeklindeki dolandırıcılık çok büyük mevzular. Öncelikle onu söyleyeyim.
Şimdi bu benim kitle, bu takip edenler, kumarı bıraktırmaya çalıştığım insanlar falan.
Evet.
Hani çok insan yapınca sanki bunun karambole geldiğini, bir bok olmayacağını falan düşünüyorlar.
Evet. Evet.
Diyorlar ki abi o zaman beş bin. Çünkü Türkiye'de gerçekten şu anda kumar oynayan milyonlarca insan var.
Evet.
Milyarlarca dolar karşılığı Türk lirası el değiştiriyor. Ve insanlar diyorlar ki abi on milyon kişiyi hapse mi atacaklar? on milyon kişiye ceza mı verecek?
Evet.
Bu, bu, bu ne demek abi? Yani çok çok olunca az mı suç oluyor?
Verecek.
Yani böyle bir şey var mı?
Hayır. Şimdi o kayıt bir kere gitti mi? O sizin bir kere karşınıza çıkacak.
Gitti.
Bu yüzde yüz. Ama bugün, ama yarın, ama beş yıl sonra. Bu kesinlikle çıkacak. Öncelikle bunu bilelim. Şimdi evet, bazı mesela işi gücü yerinde şirket sahibi insanlar da sırf bu hastalıktan diyeyim artık. Çünkü bir nevi bence bir, yani Yeşilay buna bakıp tedavi etmeye çalışıyorsa insanları, bu neticede bir hastalık.
Tabii canım. Hastalık abi.
Şimdi size nerede çıktığını söyleyeyim. Bir e, tanıdığım var diyeyim. Kendisi bu hastalıktan müzdarip, şu an bıraktı. E, genç girişimci değil de bir KOSGEB şeyine başvuruyor kendisi. Teşvikine başvuruyor. KOSGEB'den gelen cevap, bize şu kağıdı verin, şunu verin, şunu verin, şunu, idari para cezası öde diye. Bundan ötürü ortaya çıkıyor ve bütün KOSGEB teşviği durdu adamın. Yani nereden çıktı, nereden neyin geleceği belli olmuyor.
Ha. Çünkü ben bizim kumar oynayan insanların tırsmasını istiyorum.
Evet.
Çünkü tırsmazlarsa bizim insanlar abi bir şey olmaz diye. Zaten bu bir hastalık. elli tane video çektim, sen de biliyorsun bunları.
Evet.
Ama tırsmaları lazım. Ve son zamanlarda da bu kumar oynatılan, yani kumarla ilintilenen hesapları, kendi hesaplarını kiraya verenler var. Mesela bu ne kadar bir suç?
Evet. Şimdi I B A N'ı kiraya verme olayı, e, eğer bir menfaat sağlıyorsan bundan, bu da dolandırıcılığın bir parçası gibi yargılanıyorsun.
Hmm.
Şimdi geçenlerde ben bir işte yine haberde gördüm. on altı on yedi tane dava açılmış bir hanımefendiye. I B A N'ıma arkadaşıma güvendim, verdim.
Bundan ötürü dolandırıcılıkla yargılandım, girdim çıktım vesaire diyor. Eğer siz bundan bir menfaat bir T L bile olsa dolandırıcılığın bir parçası oluyorsunuz ve çok uzun süren yargılamalara maruz kalıyorsunuz. Bizim bazı dosyalarımız var. Adam cezaevinde, bir dosyası geliyor adamın, yirmi yedi tane ayrı ağır ceza mahkemesinde yargılanıyor.
Hmm.
Yani sen, siz size ait olan bir I B A N'ı, bir hesap kartını hiç kimseye veya babanıza vermeyin. O kadar söyleyeyim. Kredi kartını. Şöyle bir şey var. Ya benim çocukluk arkadaşım da şuyda hesabında haciz varmış. E hacizi yaparken bize mi sordu birisine borçlanırken? O yüzden biz kendimizden mesulüz. Şu da var. Bizim hattımız bizim kendi üstümüze kayıtlı olmalı. Biz kendi üstümüze kayıtlı olan hattı başkasına kullandırmamalıyız. Bu da çok büyük bir sorun oluyor. Çünkü devlet bizim H T S'miz diye bir şey var. Hat takip sistemi. Bugün burada olduğum bu telefondan ötürü biliyor. Sen bugün bu telefonun kendi üzerine kayıtlı hattı başkasına verir ve kullandırırsan, senin hattın üstüne bir dolandırıcılık vesaire yaparsa sen de ondan sorumlusun.
Bu hesaplar da aynı bu şekilde.
Evet.
Yani bir, bu hesapları kiraya verenlerin dolandırıcılığa kat, şey mi, suça,
Evet. Kesinlikle. Yani bu bugün bu saat eğer böyle bir şey yaptıysanız ilk yapacağınız şey bankayı arayıp hesabınızı, kartınızı hepsini iptal ettirin. İlk başta bunu yapın. Ve eğer bir dolandırıcılık yapıldığını bu konuda düşünüyorsanız siz gidip direkt şikayetçi olun. Benim hesabımdan, benim haberim olmadan böyle bir şey yapıldı diye. Çünkü hiç kimseye bu devirde güvenmeye gelmez. Kim olursa olsun.
yani bir para iz bırakır.
Evet.
Her şeyi iz bırakır. Hele bu devirde ki bizim bilişim suçları, savcılığı, polisin departmanları falan her şeyi biliyorlar.
Evet. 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 Evet, kesinlikle.
Her şeyi biliyorlar. Yani işin sonunda bu hesaplarla alakalı siz para gönderdiniz, para geldi, para hesabınızı başkasına kullandırdınız. Hapse gidebilir mi insanlar? Gider.
Gider tabii ki. Tabii gider.
Hapse gidebilir. Bunun altını böyle şöyle şöyle çizelim.
Ve evet. Cezaevi nasıl bir yer? Zaten bilseler kesinlikle bunun yani konusunu bile yapmaz. Bazen görüşe gidiyorum. Görüşüyorum cezaevinde kapalı görüşte, işte avukat görüşme odası var vesaire. Orası da normal görüşe göre, yani cezaevine göre lüks, yani lüks otel gibi. Bir işte e, infaz koruma memuru size camdan yarı bakıyor vesaire. Öyle C M K'da kurallar var. Görüşmeyi yapıyorum ya, diyorum ki herhalde on saat geçmiş, iki saat geçmiştir diyorum. Bir çıkıyorum on beş dakika olmuş.
O kadar.
O kadar kasvetli bir yer ki yani normal bir vatandaşın demeyeyim, hani normal vatandaş demeyeyim, yani normal sıradan bir insanın on dakika yirmi dakika tahammül edebileceği bir yer değil.
Şimdi bir kumar oynamak bir idari para cezasına
Kesinlikle tabi, bir yönüyle de size bir para geldiği anda orada da bir suçun iştirak etmiş durumunda oluyorsun.
oluyorsunuz. Yani bu Para küçük olur, büyük olur. Çünkü bir lira olsun, bir milyon olsun arada hiçbir fark yok hukuk açısından.
bir T L olsun, önemi yok. on kuruş olsun. Kumar oynadım, suç değil diye düşünmeyin. Çünkü siz sanal kumar oynayarak, hele onun parasını göndererek, tahsil ederek, e, yapılan bir suça iştirak etmiş oluyorsunuz aslında.
Peki dese ki polis ya da savcılık. Ya kardeşim bu hesaplar, senin işte para gönderdiğin, aldığın hesapları bir sürü insanlar işlem yapıyorlar.
Hı hı. Evet.
Bu bir organize suç. Zaten bu bir organize suç bunu yapanlar.
Evet. Evet.
Yani bir kişi değil bunlar. Bir su kumar oynatıcısı var, hesapları açan var, parayı götüren var, çeken var falan filan. Seni bu organize suça sokabilirler.
Tabii ki. Zaten insanlar şu an o yüzden yargılanıyor. Yani burada hayat deneyiminin olmaması, iradesinin sakatlanmaması gibi savunmalar yapılabilir ama bir tanesinde yaptın, ikisinde yaptın. Yani biz aslında şuna bakmamalıyız. Ben bunun sonunda beraat ederim. Bana bir şey olmaz. Yargıtay şu kararı verdi. Yani siz bununla uğraştıktan sonra ömrünüzün belli bir şey zamanında zaten hayattan yaşama hevesiniz kalmıyor.
Ya Onur, şimdi ben bana gelen mesajlardan biliyorum.
Yani
Çok genç insanlar, yaş yaş grubu çok düştü.
evet.
Ve bu yaş grubu düşünce de bu insanlar yaş itibariyle cahiller.
Evet.
Yani hayat tecrübeleri olmadıkları için çalışma hayatını, hukuku hiç karşılaşmamışlar.
Hayat deneyimi yok.
Ya hani şey gibi düşün. Küçükken bir yere taş, taş atardık, cam kırardık.
Evet. <chuckles> Ben, ben çok yaptım.
on kişi olunca hani su, suçumuz. O yüzden de böyle bir hani gençlik cesareti diyeyim, cahil cesaretiyle eşdeğer.
<chuckles> Evet. Evet.
Böyle bir cesarette sahip oluyorlar ve başınıza iş gelmesine bu mani olmaz gençler. Çünkü bir kere on kere arasında hukuk gözünde bir fark yok.
Yok. Tabii. Gittikçe ağırlaşıyor tabii ki. Ama bu bahsettiğimiz suçlar insanın hayatını karartacak düzeye gelen suçlar olduğu için yani yakınından bile geçmememiz lazım.
Yani bir organize suça soktu, yirmi bin kişiyi topladı polis. Yapabilir mi? Yapar.
Yapabilir, yapar. Şu an Savcı, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı hem uyuşturucu anlamında medya yansıdığı için söylüyorum. Medya yansımayan bunun gibi zaten yüzlerce var.
Yüzlerce dosya var. Yani polis ve savcılık her şeyi takip ediyor abi.
Yüzlerce dosya var. Takip eder. Bir de şunu da söylemek lazım. Şimdi, e, telefonlarımıza mesajlar geliyor. Şu şuraya üye ol, şöyle yap, kumar, sanal kumar sitelerinden vesaire telefon telefon ediyorlar, şu bu.
Telefon ediyorlar bana. Direkt telefon ediyorlar.
Arada bir mesela ben bunu yaparım, herkese de tavsiye ederim. E-Devlet'te hangi bankalarda hesabın olduğu çıkıyor.
Hı hı.
E-Devlet'e yazınca çıkıyor. Bakarım bilmediğim bir hesap var mı?
Hı hı.
Acaba şimdi kullanmadıklarımı kapatıyorum zaten.
Hı hı.
Bir, biraz bankalar bozuluyor bunu ama kullanmıyorum, kapatıyorum.
Hı hı.
Arada bir kontrol etmek lazım. Yani bazen bankacılık işlemlerinde hatalar olabiliyor. Veya işte size bilmediğiniz bir yerden bazı bir yine YouTuber bir hocaya oldu galiba. Bilmediği bir para gelmiş adama. Adam da verene kadar, iade edene kadar akla karayı seçmiş. Şimdi burada sanal kumar alışverişi o kadar çok arttı ki bilmeden başkasının hesabına bile siteler gönderiyor herhalde.
Para gün.
Ben bunu anlıyorum yani bundan. Böyle bir şey olduğunda en yakın emniyete, işte savcılığa bunu bildirmek lazım. Kesinlikle. Hiç e, farkına varmadan bir dosyanın parçası olmak istemiyorsanız tabii ki bunu e, sıradan vatandaş için, hiç bu işlere bulaşmamış vatandaş için böyle bir anksiyete meselesine getirmek istemem ama biraz da dikkatli olmamız lazım.
Dikkatli olmak lazım. Yani bakın abi bu kumar öyle bir hastalık ki yani seni zaten önce madden, sonra manen, sonra sağlıken her tarafını çökertiyor. Bir de hani ya abi eğlence şudur budur diye başına hukuki bu takım işler gelme ihtimali var. Ve insanlar bunu küçümsüyorlar, ihmal ediyorlar.
Evet.
Ama gelinceye kadar oğlum bir şey başınıza geldikten sonra ah vah vallahi bilmiyordum demek çok anlamlı değil.
Çok. Evet.
Zaten polis önce işte ne bileyim bu reklam, kumar reklamı yapan ünlüleri toparladı.
Evet. Evet.
Bunların fenomen tayfasını toparladı falan filan. Çember daralıyor.
Daralıyor. Kesinlikle.
Ve bu çember hepinizi içinde bir şekilde yok edecek.
Kesinlikle. Evet. O yüzden zararın neresinden dönersek kârdır. Bir kere sanal kumar vesaire kesinlikle hayır. Gelen giden
Yani şunu, şunu söylemek lazım. Kumarın her türlüsüne hayır ama bir de bunun hukuki tarafı var.
tabii. Tabii. Kesinlikle hayır. Buna çok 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 dikkat etmemiz lazım. Çünkü bu bizim toplumumuzda çok büyük bir sorun olmaya başladı. Her toplumun belirli kesiminde bu işler var abi.
Peki bir de bundan dolandırılanlar var.
Şimdi evet.
Yani adam, yani senin başına geldi mi, oldu mu bilmiyorum.
Evet. Evet. Evet.
Ulan yasa dışı sitede herif kumar oynuyor. Tamam, parasını bir şey kazanıyor, vermiyorlar.
Evet.
Ne yapıyor adam? Sana gelen oldu mu böyle yani?
Şimdi sosyal medyada belki gören olmuştur. X'te filan birkaç kere görmüştüm. Sanal kumardan adam güya para kazanıyor. Site diyor ki ben sana o parayı yollarsam senin işte yedi sülaleni evden alırlar bu gece. <laughs> Ya arkadaşlar bir kere kazanılan öyle bir para yok zaten.
Ha.
Tamam mı? Bunu unutalım. Bir de şimdi sanal kumar sitesine üye olan adam, telefonunu veren, işte e-postasını veren adam habire tetikte. Bana bir şey oldu mu, olacak mı? Ve şimdi bizim videoyu izleyenlerin işte belki bir kısmı bu işlere bulaştıysa e, tetik, yani tetikteler.
Çok çok bulaşan çok insan seyreder.
Şimdi devlet sizden size I B A N gönderip senin cezan bu öde demez.
Ha bir de dolandırıcıları var bunun.
Öncelikle onu söyleyeyim. Tabii bu işin dolandırıcıları var. Sanal kumar siteleri kendi topladığı kişisel verileri üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı kurumlara satıyorlar.
Satıyorlar.
Hem de o kadar güzel paralara satıyorlar ki.
Ya beni arıyorlar onu.
Yani
Beni kumarhaneler arıyor, bilmem ya, ya bahis siteleri arıyor falan.
evet.
Tuhaf tuhaf insanlar arıyor.
Evet. Satıyorlar. Buradan bir e, anladığım kadarıyla bu dolandırıcılar bir çalışma yapıyor ve hedef kişileri belirliyorlar. Sizin şöyle bir e, şey yapmışsınız, bu siteye üye olmuşsunuz. Bundan dolayı idari para cezanız var veya işte on yılla, otuz yılla, kırk yılla yargılanacaksınız ama bugün beş bin lira ödeyin konu kapansın <laughs> gibi.
Ha, bir de öyle çarpıyor.
Devlet size böyle bir mesaj atmaz. Eğer sizi bir karakoldan aradığını söyleyen, bir emniyetten, savcılıktan aradığını söyleyen bir telefon alırsanız, bir mesaj alırsanız kapatın, siz arayın veya gidin. Gidin en yakın emniyete danışın.
Evet.
Beni numara aradı, doğru mu, yalan mı? Zaten bundan kaçış yok. Zaten sizi bulacaklar.
Şimdi kumar oynamamış, bulaşmamış insanlar bravo, tebrik ediyorum. Ama kumara bulaşmış, hala başına iş gelmemiş insanlar bugün itibariyle eğer bu videoyu seyrediyorlarsa ya da birilerinden duymuşlar, o hesapların hepsini kapatsalar ve ilintili yaptıkları işlemleri yok etseler, yarın öbür gün olacak bir şeyden kendilerini kurtarabilirler mi?
Evet. Kurtaramazlar. Ama etkin pişmanlıktan yararlanabilirler.
Ha.
Yani e, mesela Yeşilay'a gidip bir başvuru yapabilir. İleride başına bir yargılama vesaire gelirse onu bir savunma, meşru savunma vasıtası olarak sunabilir.
Hı.
Bunun dışında artık e, kendisi, yani devletin de hastanelerinde bunun için sırf özel birimler var. Oralara başvuru yapabilirler. Böylece kendilerini bu illetten kurtarabilirler. Şimdi şöyle düşünmek lazım. Bizim e, devletimiz senin hayatın kararacak, sen bir daha toplum içine çıkamayacaksın derdinde değil.
Değil.
Adam zaten seni kurtarma derdinde. O yüzden olumlu şekilde ilerlersen, hani devlet baba deriz ya, o da bize zaten sürekli e, bir infaz rejimi değişiyor ve olumlu şekilde, yani bu suçlardan, bu dolandırıcılıktan, kumardan mesela kendini kurtarmaya çabalayan insanların lehine olacak şekilde zaten düzenlemeler yapılıyor. İlla ki bir yerden bir e, yararını görürler bunu.
Evet.
Onu söylemek lazım.
Kumar oynamayın. Kumar oynanılan yerlerde bulunmayın. Kumar oynayan arkadaşlarınız varsa, eşiniz, dostunuz varsa hemen ondan uzaklaşın.
Kesinlikle.
Çünkü sonuç itibarıyla kumarın yasalı da yasal olmayanı da benim gözümde aynı. Hele hele siz bunun yasal olmayan tarafına bulaştıysanız kaybettiğiniz paralar vesaireler dışında Allah korusun özgürlüğünüzü kaybedebilirsiniz.
Tabii hayat. Kaybedebilirsiniz. Tabii ki.
Hayatınızı karartabilirsiniz. Hayatınızın sonuna kadar sizi takip edecek bir suça bulaşabilirsiniz. Ben bugün Onur'la konuşmalarımızdan bunu anlıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Rica ederim.